Herkese merhaba. H G V Trade'de bugün endekse bakalım. Hemen H G V Trade paneline girdik. Endekste bugün yine çok büyük bir hareket yoktu. Ee, yine grafikte benzer bir şey göreceğimizi düşünüyorum. Panele giriş yaptıktan sonra X U yüz diye yazalım. Yarın daha detaylı webinarda konuşacağız. Cumartesi akşamı. Hemen şimdi grafiği aç diyelim. Ve buradan endeksin görünümüne bakalım. Tekrar söyleyeyim, abone olan olmayan herkes burayı izleyebiliyor. Ve burada yaptığımız çalışmalar öncelikle bir yatırım tavsiyesi değil. Ama analizlere inanıyorsanız e, buradaki seviyelere dikkat edin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bir yapay zeka algoritmasıyla hesaplanıyor bu yapılar ve her parite için ayrı ayrı hesaplanıyor. Siz de bu seviyelere mutlaka dikkat edin. Şimdi şöyle genişletelim. Ne yapıyoruz? Her zaman diyoruz ki önce bir H G V Trade lazeri bir açalım. Endeksin gücüne bakalım. Nedir görüntüsü diye. Ee, dünkü seviyede de bugünkü seviyede de hala e, endekste güçlülük söz konusu. Yalnız bu endekste güçlülük söz konusuyken dün yine ne söylemiştik? Bunu artık hafta sonu için çekiyoruz. Dedik ki bir, bir trend oluşumu varken kesinti görmezsiniz. Bakın şu bölgede trend zaten size kesinti vermiyor. Tam da ama bu bölgeden itibaren H G V Trade Lazer burada bir kırmızıya dönüş yaptı ve bu kırmızıya dönüşten sonra maviye döndü. Kırmızıya döndü ve maviye döndü. Farkındaysanız burada böyle bir küçük kutucuk yapmış gibi sürekli renk değişimine uğradı. Bu renk değişimi her zaman ne diyoruz? Ee, yani iki, ikiden fazla renk dönüşümü çok kısa mesafelerde gerçekleşiyorsa diyoruz ki artık dikkat edin. Çünkü bu ciddi şekilde trendin yönünün dönüşeceğiyle alakalı bir işaret olarak yorumlanabilir. Yazılımın altyapısını bildiğimiz için. Bakın burada kırmızı mavi kırmızı mavi, artık buradan sonra ne diyeceksiniz? Bu kadar çok renk dönüşümünün olması H G V Trade Lazer'in sana şunu söylemesidir. Dikkat et. Yani ben bu kadar fazla güçlü güçsüz durumunu ölçebiliyorsam o zaman buna dikkat et. Burada bazen e, hani bir, bir yorumda okumuştum. Yani sürekli kırmızıya maviye dönüyor. Aslında bu kırmızıya maviye dönüyor şöyle yorumlamanız lazım. Bir güçlü bir güçsüz olması ve bunu çok sürekli yapması sana lazerin şunu söylemesidir. Dikkat et. Çünkü e, endeksin içerisindeki hareketlerde çok fazla farklılıklar var. Yani şöyle düşünün. Mesela para girişi olarak bakıyor veya başka bir açıdan bakıyorsunuz. Endeksi zayıflatıyorlar içeride ne oluyorsa. Sonra endeks tekrar bir güçlendiriliyor. Sonra endeks tekrar zayıflatılıyor. Sonra endeks bir daha güçlendiriliyor. Yani içeride işlem yapan kişiler, kurumlar, yatırım şirketleri ne derseniz deyin. Bizim trend dediğimiz, H G V Trade Lazer dediğimiz işte bu ölçümleri yapan bir yazılım. Şimdi bu ölçümleri yaptığında da e, doğru olan şeyi söylüyor sana. Burada güçlendi diyor, burada zayıfladı diyor mesela. Şimdi bu kadar çok yaptığında işte siz şunu anlayacaksınız. Neden bir e, endeksin içerisinde işlemler böyle güçlenip zayıflayabilir? Yani bakın şu seviyenin içerisinde niye bu kadar çok zayıflar güçlenir, zayıflar güçlenir? Demek ki artık buradan e, itibaren bizim bir şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani birazcık ne diyorum, paneli kullanıyorsanız panelle birazcık sohbet ediyor gibi düşünün. Çünkü o sizinle aslında konuşuyor yani görüntüde. Ne yapacaksınız böyle bir durumda? Yapacağınız şey önce bir uzun vade hesaplamasını. Tekrar tekrar her defasında söylüyorum. Uzun vade hesaplaması, uzun vadeler düşünülür, ona göre hesaplanır ve bunun birçok e, ne diyeyim seviyeleri vardır. Şimdi uzun vade hesaplamasını siz ekranda şöyle görüyorsunuz. Şöyle küçülteyim. Bazen burada iki tane çizgi görüyorsunuz. Yani şurada bir çizgi görüyorsunuz varsayalım ki. Şurada bir çizgi görüyorsunuz. Burada uzun vade olarak bu iki taneyi sanıyorsunuz. Halbuki altyapıda, tekrar söyleyeyim, şöyle küçülteyim. Şu an sizin göremediğiniz, hesaplanmış ve şu an ihtiyaç duyulmadığı için ekrana yansıyan burada onlarca seviye var arkadaşlar. Ve bu onlarca seviyenin hiçbirini siz göremiyorsunuz. Niye göremiyorsunuz? Çünkü biz nereye yakınsak orayı gösteriyoruz. Eğer diğerlerini gösterirsek kafanız karışır. Dolayısıyla burada uzun vade hesaplamaları çok geniş bir periyotta yapılır. Şimdi tekrar gelelim.
Uzun vadeyi açalım ve uzun vadedeki önümüzde, yani bu fiyatların civarındaki uzun vadenin ilk seçeneklerini görelim. Yani size ben teknik analizde neyden kurtarmaya çalışıyoruz daha çok yapı olarak bunu söylüyorum. Elle çizim devrini kapatmak istiyorum ben. Yani elle değil, matematiksel çizimler ve mesela şu an Borsa İstanbul'u inceliyorsam sadece Borsa İstanbul'un yapısını incelesin bir algoritma. Siz Tüpraş'ı incelerseniz sadece Tüpraş'ı incelersiniz. Şimdi siz bir formül buluyorsunuz, onu bütün paritelere uyarlıyorsunuz ve bu yanlış. Tüpraş farklı gider, Aselsan farklı gider, işte Katmer farklı gider veya endeksler farklı gider. Dolayısıyla yazılımın özelliği her pariteye, her sembole, her hisse senedine ayrı ayrı hesaplama yapıyor. Şimdi biz endeks için bir e, endeksin karakteri için, yapısı için bir uzun vade hesaplamasını açtığımızda ekranda ne görünüyor? Şimdi ekranda bu karar vadesi, e, şey karar bölgesini artık hemen hemen herkes e, videoları izliyorsa, ilk defa izleyenler de geçmişleri, geçmiştekileri de izleyebilirler. E, karar bölgesini siz burada ne olarak düşüneceksiniz? Ne diyoruz biz? Bu bir niyettir. Nedir? Fiyatlar endekste de olsa başka bir yerde de olsa. Karar bölgesinin tanımı şu. Fiyatlar mümkünse bunun üzerinde kalma eğiliminde olsun. Bakın gördüğünüz gibi burada aşağılara sarkmış ama tekrar içine atmış. Şimdi endeks karar bölgesinin üzerinde kalması neden önemlidir? Çünkü endeksin yukarıda kalması aslında yukarı yönlü daha önceki zirvelerini kırmasıyla alakalı bir bölgedir o. Bir başlangıç bölgesidir. Zirveleri, daha önceki zirveleri için bir e, başlangıç bölgesidir. Dolayısıyla endeksin bin dört yüz yetmiş altının altına inmemesini her zaman söylüyoruz uzun vade hesaplamasında. Ve eğer burada aşağı inmezse yukarıda bizim için ilk direnç bin yedi yüz on beş seviyesi. Peki bu kadar geniş mesafede mi hareket edecek? Tabii ki biraz sonra neyi koyacağız? Orta vadeleri koyacağız. Orta vadeye bakacağız. Şimdi orta vadeye bakmadan önce gördüğünüz gibi karar bölgesinin üzerinde kalıyor ama şurayı da bir türlü geçemiyor. Bunu ben buraya çizdim ama bunu çizmeye bile gerek yok. Niye? Orta vadede biraz sonra burayı çizeceğiz zaten. Şimdi karar bölgesinin üstünde ve burada geçemediği bir şey var. O zaman biraz daha yakından bakacağız. Uzun vadeyi kaldırdık ve orta vadeye getirdik. Şimdi orta vadeye getirdiğimizde orta vadede de aynı karar bölgesi gibi önemli başka bir bölgemiz var. Neresidir o? Geçiş bölgesidir. Geçiş bölgesi bizim için bin beş yüz doksan altı. Ama biz ne diyoruz hep? Geçiş bölgesini asla tek başına almayın. Yani burayı bir çizgi olarak düşünmeyin. Geçiş bölgesini hemen altıyla, mesela fiyat yukarıda olsaydı hemen üstüyle beraber düşünün. Bir kanal düşünün. Yani, yani yanlamasına konmuş borular gibi. Şimdi burası benim için kanal. Ben bazen e, videoyu ben çektiğim için dışarıdan izleyen kişiler bazen çok e, övgüyü abartabiliyorlar. Yani hocam noktasında. Bir defa hoca olduğumu kabul etmiyorum ama şunu söyleyeyim. Bir yöntem, bir strateji izliyorum. Size de bunu göstermeye çalışıyorum. Burada benim derdim aslında bir merdiven basamağı gibi fiyatları bu merdivenlerden nasıl çıktığını görmeye çalışmak. Kimi zaman bu merdivenlerin arasındaki mesafe geniş olabiliyor. Kimi zaman yakın olabiliyor. Ama sonuçta bu merdivenler şöyle çizdiğinizde bir kanal olarak geziyor. Yani şu şekilde geziyor. Her biri bir kanal olarak geziyor. Şimdi burada da yapmaya çalıştığım şey bu. Geçiş bölgesi, mesela şuraya bir kanal çizin demiyorum dikkat ederseniz. Burada bir kanal yapın demiyorum. Veya aynı şekilde şurada bir kanal yapın demiyorum. Mesela buraya bir kanal yapın asla demiyorum videolarda. Diyorum ki geçiş bölgesi bizim için önemlidir ve onu bir altıyla beraber, eğer fiyat yukarıdaysa bir üstüyle beraber, iki tane kanaldan bahsediyorum. En önemlisi bu. Şimdi bir altı elimizde baktık. Fiyat ne yapıyor? Bu bin beş yüz altmış sekizi takıntı haline getirdi ve geçemedi. Bir türlü geçemiyor. Yani şuralarda geçiyor, düşüyor. Geçmeye çalışıyor, düşüyor. Geçmeye çalışıyor, tekrar düşüyor. O zaman bizim endeks için söylememiz gereken şey şu. bin beş yüz altmış sekizin üstünde atmadığı sürece, buralarda kalmadığı sürece ben bu endekse çok fazla da böyle itibar edemiyorum. Benim için önemli olan bunun üstüne atması. Yeterli mi? Elbette değil ama öncelik burası. Yarın webinarda burası önemli ama niye yeterli değil onu da konuşacağız. Peki aşağı yönlü hareket söz konusu olursa neresi de desek bin beş yüz yirmi yedi. Ama bu aşağı hareket başlarsa ve burayı kırarsa, ki buradaki destek değil benim için bu defa aşağıda bin dört yüz kırk yedi seviyesi ön plana gelir. Şu arada çok büyük boşluk var diyenlere tekrar söyleyeyim. Uzun vadenin hesaplaması vardı, hatırlıyor musunuz? O tam araya geliyor bakın. Eğer bu alttaki destek kırılırsa, yani şu bin beş yüz yirmi yedi desteği kırılırsa karar bölgesine tekrar geri çekilmeler görebiliriz. O yüzden mümkün olduğu kadar endeksin bin beş yüz altmış sekiz üstünde kalması lazım. Hangi hisseyi takip ediyorsanız edin. Endeksi mutlaka izleyin. Yani ısrarla bir şey öğrenmek isteyip de soru soruyorsunuz. Ben de hani naçizane öğretebiliyorsam eğer, bir işe yarıyorsa videolarım, söyleyeyim, endekse mutlaka bakın arkadaşlar. Endeks çökerse altında birçok şey kalır. Dolayısıyla endeksin de güven vermesi lazım.
Hisse bazında elbette bazı şeyler önemli. Onun verileri, onun temel verileri, haberleri, makro mikro dengeler önemli ama endeks çökerken zorlar. Hisselerin hepsini zorlar. Bir panik havasında zorlar. Dolayısıyla lütfen e, endeks videosu çektiğim zaman bakın izlenmesi için değil. Farkındaysanız videolarda reklam yok. Yani ben bu videolardan bir para kazanmıyorum. E, dolayısıyla videoları izleyin. Size katkısı olacaktır. Seviyelere dikkat edin. Evet, endeks için görüş söyleyebileceğim ilk şey bin beş yüz altmış sekizi geçebilmesi. Yani mümkünse, geçebiliyorsa bin beş yüz doksan altıyı geçsin tabii ki ama şu an bin beş yüz altmış sekiz üzerinde kalması benim için önceliktir. Ee, buradan izlemeye devam edeceğiz gelecek hafta. Yine yorumlarınızı e, yazabilirsiniz. Yarın akşamki webinarda da e, abonelerle, üyelerle burayı daha detaylı konuşacağım. Niye bu, bu seviyeler daha önemlidir? Hangi seviyeyi seçeceğiz? Onu uzun uzun konuşacağız. Şimdi kısa keselim çünkü e, YouTube videolarını izleyen arkadaşlar için çok uzun video sıkıcı oluyor.